Sual gelmiş. Mustafa Bey bir tane daha yazıyor.
Dua istiyorlar efendim.
Tamam. Biri bizim Güzelhan Maraş'tan söylüyor. Dünkü derste Allah'a intisap ve asker olmak mevzuyla alakalı Mürşid-i Kamil'e intisap ve asker olmak bunun Fatihası mıdır? Fatiha hem başlangıç için okunur hem sonuç için okunur. Fatiha suresi hem bir işin başlangıcı için okunur hem sonucu için okunur. Hem başlangıçtır hem sonuçtur. Mürşid-i Kamil böyle çok kamil bir adam, böyle kelli felli, kalıplı malıplı, böyle sarığı koskoca falan. Öyle değil yani. Burada mesele enaniyetin üzerine kezzap dökmektir. Esas mesele bu. Yeryüzünde kendisinden daha iyi bilen, daha iyi yapabilecek olan, tedbiri kendisinden daha kuvvetli, kendisinden her yönden daha iyi bir adamı kabul etmek. Esas düğüm nokta burada. Yani o adam ister mürşitliğe layık olsun ister olmasın. Sen o adama mürşit nazarıyla bakıp tam teslim olduğun zaman kazancı sana, mürşide falan bir şey yok. Kazancı sana nedir o? Sen enaniyetine şirk koşuyorsun. Ancak enaniyetine şirk koşarsan Allah'ı tevhid edersin. Çünkü şirk yani ene Allah'ın rakibidir. Ene Allah'ın rakibidir. Allah'ın rakibine şirk koşarsan, ona bir eş kabul edersen o zaman Allah'ı tevhid etmiş olursun. Onun için intisabı olmayan adamın tevhidinde tehlike vardır. Ene, yani insanın nefs-i emmaresi, enesi Allah'ın rakibidir. Kabul etmiyor o. İmana mukabil nefis Allah'ı kabul etmiyor. Ene Allah'ı kabul etmiyor. Sen bir mürşide intisap etmekle, kendine bir mürşit kabul edip intisap etmekle, yani mürşid-i kamil falan, ya nerede buluruz, nerede ararız falan meselesi değil. Ben bir zaman hapishaneden bir arkadaşla çıkacağımız zaman yakında çıkıyor. Dedim bir bak, herhalde ölsek de dedim cenazemizi burada bırakmazlar yani illa buradan çıkarırlar. Burada kimsenin kaldığı yok. Sen bir gün bu hapishaneden çıkarsan dedim, Hapishanenin demir kapısından dışarı çık, sağa dön, o sokağa gir. İlk rastladığın adama ne Ermenidir, ne Yahudidir, ne Müslümandır, ne kim çıkarsa çıksın. Sarhoş ayyaş, sen benim mürşidim oldun de yapış ona. Onu kendine mürşid yap. Niye? Çünkü enaniyeti çok kuvvetli bir arkadaştı. Onun enaniyetini kırması lazım. Enaniyetine şirk koşması lazım. Ki Allah'ı tevhid etsin. Enaniyetine şirk koşmayanın tevhidi noksandır ve şüphelidir. Kırmızı çizgisi vardır yani. Enaniyetine şirk koşmayanın kırmızı çizgisi vardır. Şartlıdır. Şartlı iman olmaz. Mürşit meselesinin ehemmiyeti burada. Onun için böyle mürşid-i kamil falan filan şeyini bırak da sen böyle bir demirci, körükçü, kaymak, kalaycı, berber, bilmem ne kim rastlarsa yani de ki kardeşim sen benim mürşidimsin. Sen her şeyi benden iyi bilirsin. Ne desem benden üstünsün. Her kabiliyette benden üstünsün. Samimi ama samimi. Film değil. O zaman sen enaniyetini kırmış oluyorsun. Enaniyetine şirk koşuyorsun. Ağa senden yukarısı var diyorsun. O zaman Allah'ı tevhid edersin. Mürşit meselesi çok mühim bir mesele. İkinci tarafı şudur mürşit meselesinin. Maneviyat yollarında her şey terbiyedir, edep. Maneviyat yollarında her şey edeptir. Diğer şeylerin hepsi teferruattır. Mürşide intisap eden zat büyüklerle konuşmanın edebini öğrenir. Büyükle konuşmanın edebini öğrenmiş. Büyüğe karşı hareketin edebini öğreniyor. Bu büyük kim? Mürşitten sonra Peygamber aleyhissalatü vesselam. Yani fenafil ihvandan sonra, fenafil ihvanda edebini tekmil ettikten sonra edep diyorum. Bak başka bir şey değil, edep. O mürşit kabul ettiği zata karşı hareket tarzını bilmek, konuşmasını bilmek, oturmasını kalkmasını bilmek, o meclise girip çıkmasını öğrenmek, edep öğrenmek. Burada o talimini, talimgahını tam yaptıktan sonra Cenab-ı Hak onu inkişaf ettiriyor. Resulullah'ın şeyine giriyor bu sefer, dairesine giriyor. Fenafir Resul meselesi ortaya çıkıyor. Bu sefer buradaki aldığı terbiyeyi daha inkişaf ettiriyor. Resulullah'ın dairesinde yüksek terbiye, yüksek ahlak aldıktan sonra fenafillah'a geçiyor. Hepsi terbiye meselesidir yani. Usul öğreniyor, usul.
Şimdi bu teknolojide çok mühim şeyler vardır. Mesela bir adamın bir mesleği var. Diyelim elektrikçi. Ve bir marangozluk işi var. Sen çekinmeden o elektrikçiye o marangozluk işine bakabilir misin dersin. Niye? Çünkü o meseleye yaklaşma usulünü öğrenmiş. Sanattaki hareket tarzını öğrenmiş. Sanatkarın hareket tarzını öğrenmiş. Öyle çalak kalem girmez o. Çünkü o işin edebini öğrenmiş o. Evet, kendisi elektrikçi ama marangozluk da, demircilik de, berberlik de her şeyin bir usule, bir kayda ve bağlı olduğunu öğrenmiş. Meseleye yaklaşmasını bilir. Onun için terbiye işin aslıdır. Terbiye işin aslıdır. Yani mürşidi kamil, kamil olmasa yani kamilini nereden bulak? Kamili bırak be kardeşim ya. Sen senden yukarı bir adam kabul et. Bırak o kamil mamil ayağını. Yeryüzünde benden bir tane yukarıda adam vardı. Heh. İşin sırrı, özü, noktası, püf noktası budur. Enaniyetine göbek attırırsın o zaman. Enaniyeti ayak dibine alırsın. Enaniyetine şirk koşarsın. Senden üstün biri var, şirk koştun. O zaman Allah'ı tevhid edersin. Çünkü nefse emmare ve enaniyet Allah'ın rakibidir. Bunları yere vurmadan Allah'ı hakiki tevhid edemezsin. Onun için intisap ettiğin andan itibaren avamlıktan kurtuluyorsun. Sebebi bu. Alim, fazıl, kamil olduğun için değil. Enaniyetini terk ettiğin için. Yeryüzünde senden daha iyi bilen, daha üstün biri var. Enaniyetine bunu kabul ettirdiğin için avamlıktan kurtulup havas mertebesine geçiyorsun. O an bunu yapmayan adam 10 tane 10 tane tefsir sahibi olsa <laughs> enaniyetten kurtulmak ihtimali zayıftır ve durumu tehlikededir. Bu bir inceliktir yani.